Ma kâne yuazzibuhumullah ve ente fihim. İki tane formül vermiş. Bir sıkıntıdan mesela kişi korkuyorsa, çekiniyorsa, başına bir şey gelmesinden endişe ediyorsa, birisi Muhammed sizdeyse diyor, sen onlardaysan diyor, Allah size azap vermez. O zaman salavattır. Değil mi? Bizim Efendimizin bizde oluşu, onun sünnetlerini ihya etme. Herhangi bir sünnetini alın. Yani Allah'ım ben bu takkeyi Efendimiz için takıyorum deyin, kafanıza atın yani. Bu kadar basit bir eylem. Bir tane yüzük alın üzerinize. Gümüş olsun, taşlı olsun. Yedi tane sünnet birden sağ elinizde, küçük parmağınızda olursa yedi tane sünnet birden. Bu Muhammed'in, Efendimizin herhangi bir fiilini yapmak, eserini üzerinde taşımak. Bir de in kuntum tuhibbunallah demiş ya, eğer seviyorsanız Allah'ı fettebi'uni, bana tabi olun. Yolumda gidin. Benim gibi yaşamaya çalışın. Yuhibbukumullah, sizin bu hareketiniz, mesela su içiyorsunuz, tamam normal içiyorsun, iç yani üç defa da olsun, ibadet olsun. Bak sünnet olmuş oldu. Ne güzel değil mi? Abi ne yapıyorsun? İbadet ediyorum. Abi yeter yedim, bir daha ibadet ediyorum. Abi yeter diyor, ibadet ediyorum. Tamam ibadet sayılıyor. Ama lakır lakır içersen o da tam tersi oluyor. Genelde de unutturur. Mesela Bismillah dedin, yudum indi. Elhamdülillah dedin. Bu su sende olduğu müddetçe günah işlemez diyor. O su çıkana kadar o kişiye günahtan koruyucu özellik taşımış oluyor. Tamam. Bir de وَمَا كَانَ اللّٰهُ يُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. İkinci ayetin hemen devamı. Onlar istiğfar ettiği müddetçe de Allah onlara azap vermez. İki tane formül. Biri istiğfar, biri salavat. Bu Seyyid Ahmed Rıfai Hazretleri'nin bize verdiği bir armağan. O da küçük olan tesbihi, zikri budur. Üç tanedir. Birisi istiğfar, biri la ilahe illallah, birisi de salavat.